Bir yere uğrayabilir miyiz? Yani çok kısa bir işim var da.
Tabii ki Oylum Hanım, nasıl emredersiniz?
Sağ olun. Sağ olun.
Ya Ozan babasına kızmış. Öyküyü merak etsin istemiş. Yani bildiğimiz şeyler işte.
Yani çok saçma.
Yani bana da çok inandırıcı gelmedi ama sorgulamadım da. Neyse. Bak, Öykü'yle kurabiye günü yaptık. İstersen gel birlikte yiyelim. Ya da canım başka bir şey çekiyorsa onu da yapabilirim. Tolga Bey sizi bekliyorlar.
Aa, tamam geliyorum. Benim acil bir toplantıya girmem lazım.
Senin işin var, ben kapatayım.
Aha, tamam.
Tamamdır. Oylum hoş geldin. Gelsene içeriye.
Al.
Ne bunlar?
Sweatshirtlerin, bir iki tişört, rimel, ruj filan. Bize kaldığını unuttuğum birkaç şey.
Niye getirdin bunları?
Çünkü evimde sana dair hiçbir şey görmek istemiyorum.
Oylum bir içeriye gel konuşalım önce, olur mu?
Keşke şu kadarcık, minicik cesaretin olsaydı. Bana ne hissettiğini söyleyebilseydin.
Bak lütfen bir dinle beni, bir konuşalım. Anlatacağım her şeyi.
Sen bana tokat attın Selin. Tokat attın. Ben haklıymışım. Siz o zamandan beri birlikteymişsiniz zaten. Bana özür dilettin ya. Ağladık biz burada. Salak gibi ağladım.
Ya hayır bak ben o tokatı atmamalıydım. Çok çok özür dilerim. Ama kızgındım. Kendime kızgındım ben aslında. Çünkü
Yazık. Sahiden. Çok yazık.
çok özür dilerim. Ben engel olamadım. Ben çok özür dilerim. Nasıl oldu anlamadım gerçekten.
Midemi bulandırıyorsunuz.
Oylum, oylum lütfen dur oylum. Oylum. Bak Oylum.
Sana bahsettiğim iş tamam.
Hangisi? Kazakistan mı?
Kazakistan, organize sanayi.
Ne güzel başlıyorsun yani.
Başlıyorum. Sözleşmeler onaylanınca sen de çalışmaya başlarsın.
Tamam. Ne zaman istersen. Selin, hoş geldin.
Merhaba. Merhaba Altan Bey.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim, bir şey yok.
Ben çıktım.
Nereye otursaydım?
Yok Tolgacığım. Bugün çok işim var. Hoşça kal Selin.
Nasılsın? İyisin değil mi?
Konuşmamız lazım sanırım.
Tamam.
Sizin aranızda bir şey mi var diye sorduğunda bunu bana nasıl söylersin diye tokat atmıştım oyluma.
Ne yaptın?
Ya dayanamadım, çok suçlu hissettim kendimi. Ama haklıydı Tolga yani. Öpüşmüştük, bu aramızdaki şey başlamıştı. Ben çok büyük bir yanlış yaptım oyluma. Kardeşim de o benim her şeyimdi, canımdı.
Tamam, tamam. Üzülme. Üzülme, tamam. Selin, yani biz oylumla senin yüzünden ayrılmadık ki. Yani bizim niye ayrıldığımızı biliyorsun. Yani seninle bir ilgisi yok. O yüzden üzülme.
Ama çok kötü hissediyorum kendimi.
Bak Selin, bu aramızdaki şey ne ben de bilmiyorum ama hani bundan pişmansan bunu sonlandırabiliriz.
Değilim. Pişman değilim.
Olma zaten pişman. Ben de pişman değilim.
Gerçekten mi?
Evet. Tamam. Ağlama, ağlama gel. Ağlama, ağlama, üzülme. Tamam.